Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Haşim Hoca. İnsanlığın ilk dönemlerinin üçüncü başlığı olan Doğu Akdeniz medeniyetleri devam edeceğiz. Yani Akdeniz'in doğusunda olan medeniyetleri birlikte inceleyeceğiz. Bu başlığımızın altında ilk önce arkadaşlar insan ve insanoğlunun göçlerini inceleyeceğiz. İnsanoğlu birçok şartlardan dolayı göç etmek zorunda kalmıştır ve bu göçleri de en çok yapanlardan birisi çevresel ve ekonomik bozkır hayat şartının ağır olmasından dolayı Türkler tarafından yapılmıştır. Daha sonra Yunanların bulunduğu bölgelerde nüfusu artacak ve yaşam şartları zorlaştığı için tarımsal bir bölgede olmadığından bu nüfus baskısından Ege göçlerini yapacaklar. Museviler ise yani veya da dönemin ilk Hristiyanları Kapadokya bölgesine göç edecekler. Burada da dini faktörler etkili olmuştur. Babiller, Romalılar Musevilerin göç hareketini, Museviler ve Romalılar da ilk Hristiyanların yer değiştirmelerini hızlandırmış, İlk Hristiyanların bazıları Anadolu'da Kapadokya bölgesine ve Antakya civarına gelerek yerleşmişler ve burada kiliselerini yapmışlardır. Ege göçlerine bakacak olursak, diğer adıyla Deniz Kavimleri Hareketi diye geçen Ege Denizi'ndeki adalarda Anadolu ve Mısır'a kadar göç hareketi uzanacak. Yunanistan'ın nüfusu ve bölgedeki kıtlık, siyasi kendi aralarında polis şehir devletlerinin savaşları bu göçlere sebep olacak. Peki göçlerin sonucunda ne olacak? Arkadaşlar Anadolu'da Hitit İmparatorluğu yıkılacak. Mısır'da Firavun idaresi zayıflayacak. Ancak buna rağmen Yunanlar Mısır'a yerleştirilmeyecek. Akalar İzmir'de İyon Devleti'ni, Frigyalılar da bu göç sayesinde İç Anadolu'da Frig Devleti'ni kuracaklar. Yeni konular, müfredat tematik bir şekilde gider. Yani konu konu başlığı şeklinde. İlk çağın tüccar toplumları. Çünkü konumuz ilk çağdaki devletler ve onların faaliyetleriydi. İşte o dönemdeki kara ticareti yapan devletler Lidyalılar kral yolunu kullandılar. Mezopotamya'dan gelen Asurlular yine kral yolunu kullanarak Doğu Batı ticaretini geliştirdiler. Orta Asya'da bulunan Soğutlar ise arkadaşlar İpek yolunu kullandılar. Deniz ticaretinde deniz kolonici yapanlar ise Fenikeliler. Biliyorsunuz Lübnan, Beyrut ve Doğu Akdeniz'de bir Deniz ticareti yapıyorlardı. Yunanlar ise Ege Denizi'nde uluslararası bir ticaret yapacaklar, geliştirecekler. İyonlar da yine deniz kolonici yapmış. Anadolu'da merkezleri uluslararası ticarete katkıda bulunmuşlardır. Diğer bir konumuz kabileden devlete. Yani klan dediğimiz, kabile dediğimiz aynı atadan gelen ve birbirine kan bağıyla bağlı olan büyük insan topluluğu kabile şeklinde alacak. Ve kabileden artık devlete geçişte çeşitli siyasi organizasyonlar kurulacak. Kabile federasyonu ve şehir devletleri yönetiminde siyasi birlik yok. Neden dersiniz arkadaşlar? A kabilesi, B kabilesi, C kabilesi ya da A şehir devleti, B şehir devleti, C şehir devleti. Konuşmaları, dilleri aynı, kültürleri aynı olmasına rağmen her şehrin yöneticisi, kralları farklı olduğu için bunlar arasında arkadaşlar mücadele, siyasi birliğin olmadığını gösterir. Eğer hepsi toplanıp bir devlet kurmuş olsalardı o zaman siyasi birlik var olurdu. Ve dolayısıyla bunlar arasında merkezi otorite kurulması da zordur. Kabileden devlete geçişte çeşitli siyasi organizasyonlar kurulmuştur. Bunlar Kabile Federasyonu, Anadolu'da işte Urartular, Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar. Mezopotamya'da ise Sümerler, Akatlar ve Babiller önce kabileydi, sonra devlet haline aldılar. Sonra şehir devletleri dediğimiz devletler vardı. Sümerler ilk şehir devletini Side adıyla kurmuşlardı. Mısırlar'da Nom deniyordu. İyonlarda, Yunanlarda, Dor'da polis şehir devletçikleri deniyordu. Daha sonra büyüyen devletler merkezi krallıkları kurdular arkadaşlar. İşte Hitit, Babil, Mısır firavunları ve İskender İmparatorluğu bunlardan bazıları. İlk çağ medeniyetlerinde krallar gücün meşruiyet kaynağı. Peki meşruiyet ne arkadaşlar? Dayanak noktası. Dayanak noktası olarak ilahi temellere dayanacaklar. Bu yönetim anlayışı da teokratik monarşi, yani dine dayalı bir yönetimi. Örneğin mesela rahip kral şeklinde devleti yöneten Asur kralları, Hitit kralları, Sümer kralları.
Mısır'da ise krallar kendilerini tanrı, ilah olarak görecekler. Yunan medeniyetinin temellerinin atıldığı Girit adasında halk, soylular ve krallar tarafından yönetilirdi. Bu yönetim anlayışı da aristokrasi, yani üst sınıf, seçilmiş sınıf ortaya çıkaracak. Diğer tanımıyla da belli bir zümrenin yönetiminde hakimiyet kurması. Babil kralı Hammurabi gücünü ordusundan alıyordu. Onun için de sert bir yönetim uyguluyordu. İlk çağ medeniyetlerinde soy kavramı gücün meşruiyet, yani soy kavramı da aynı soydan, aynı aileden gelmek gücün meşruiyet kaynağı olmuştu. Bu yönetim anlayışında monarşiyi, yani tek kişi yönetimini, yönetimde kan bağıyla aile bireylerine geçer. Bunu biz Sümerler'de ve Asurlar'da da görüyoruz. İlk çağda sömürgeci anlayışla kurulan kuşatıcı olmayan, yani dışlayıcı, Yeni Asur, Yeni Babil imparatorluklarla hakimiyeti kurduğu topraklarda uluslara hoşgörülü olan kuşatıcı imparatorluklarda Hititler gibi kurulmuştur. Yani arkadaşlar, bir imparatorluk var ki toplumunda insanları dışlıyor. Bir imparatorluk da var ki çok farklılıkları hoşgörüyle karşılıyor. Biz buna kuşatıcı diyoruz. Dünya hakimiyeti fikriyle hareket eden iki imparatorluk kurulmuştur. Bunlar İskender İmparatorluğu ve Roma İmparatorluğu. Bundan sonra gelen imparatorluklar arkadaşlar bu ikisini taklit edecekler. İşte İskender İmparatorluğu'nu, yani bu kadar çok taklit eden İskender İmparatorluğu kimdi? Makedonya Kralı ikinci. Filip tarafından kuruldu. Ve ikinci. Filip ölünce oğlu Büyük İskender yirmi yaşında tahta geçti. Arkadaşlar ve otuz iki yaşında ölecek. Göreceğiz ki Büyük İskender Asya seferine çıkıp Makedonya'dan Hindistan'a kadar olan alanda hakimiyet kuracak. Buralardaki toplumları kaynaştıracak. Doğu-Batı sentezi dediğimiz Helenizm kültürünü ortaya koyacak. Arkadaşlar bunu yaparken de Batı'dan yaptığı seferlerde gittiği her bölgede farklılıkları kaydettiriyor yanındaki elemanlarına ve Doğu'yla Batı kültürünü sentez yapıyordu. İşte bu senteze Helenizm medeniyeti diyecek. Büyük İskender otuz iki yaşında ani bir hastalıktan ölünce artık imparatorluk parçalandı. on iki gibi kısa bir sürede, on iki yıl gibi kısa bir sürede arkadaşlar Mısır'ı, Anadolu'yu, İran'ı, Orta Asya'nın bir kısmını ve Orta Asya'nın da soğuk olmasından dolayı tekrar Hindistan'a yönelecek ve Hindistan'da dönüşte vefat edecek otuz iki yaşında. Ve Anadolu'da Selevkoslar Bergama Krallığı döneminde Anadolu'da Asklepion denen sağlık merkezini kuracaklar. Bir de deri kağıt dediğimiz parşömen kağıdını, hayvan derilerinden yapılmış parşömen kağıdı icat edecekler. Roma İmparatorluğu ise Akdeniz coğrafyasında İtalya'da ilk kez siyasi bir bütünlük sağlayarak imparatorluk unvanını aldı. Birinci Krallık döneminde kuruluş, Cumhuriyet döneminde yükselişe geçti. Daha sonra da imparatorluğa geçtikten sonra da dağılmaya başladı. Biliyorsunuz Roma İmparatorluğu'nun dağılışında biraz sonra göreceğiz. Kavimler göçünün etkisi olacak. Kolonicilik faaliyetleri imparatorluk haline geldiler. Yani arkadaşlar Roma İmparatorluğu çok büyük olduğu için hem kara koloniciliği yapıyordu hem deniz koloniciliği yapıyordu. İlk aristokratik cumhuriyet idaresini, miladi takvimi, Latin alfabesini, on iki levha kanunları ki bu levha kanunu arkadaşlar Avrupa hukukunun temelinde olan sistem ve miras bıraktılar. Bugünkü hukuk fakültelerinde okutulan Roma hukuku bu on iki levha kanunlarına dayanır. Kavimler göçü olan üç yüz yetmiş beş tarihinde Hristiyanlığın yayılması ve köle isyanları nedeniyle dört yüz yetmiş altı yılında da tamamen tarih sahnesinden silinecekler. üç yüz yetmiş beş yılında Roma önce ikiye ayrılacak. Batı Roma ve Doğu Roma şeklinde. Doğu Roma'yı biliyorsunuz arkadaşlar Bizans devam ettirecek. Batı Roma ise dört yüz yetmiş altı yılında tarihten silinecek. Anadolu'da birçok eser bırakacaklar. Bunlardan bazıları Antalya'daki Aspendos Tiyatrosu Romalılara ait, İstanbul'da Bozdoğan Kemeri ve Ankara'daki Augustus Tapınağı, Hacı Bayram Veli'nin yanındaki bitişiğindeki tapınak Romalılara aittir. İlk çağın ilk siyasi organizasyon türleri. Siyasi deyince arkadaşlar devlet kavramı aklımıza gelmeli. İlk siyasi örgütlenmeler Mezopotamya'da site devletleri şeklinde ortaya çıkacak. Yani site şehir devletleri. Daha sonra Akatlar, Babiller, Asurlar güçlü devletler kuracaklar. Hatta biliyorsunuz Akatlar ilk imparatorluğu kuracak. Hititler'de ise kral, kraliçe, Pankuş Meclisi yönetim organizasyonlarını oluşturacaklar. Bir de teokratik monarşi, yani dini kurallara göre tek kişinin yönettiği Firavunluk idaresi Mısır'da kurulacak.
Yunanistan'da oligarşik yönetim uygulanacak. Ülkenin sıkıntılı döneminde ise baskıcı tiranlık rejimine geçilecek. Persler yani İranlar ve İskenderiye İmparatorluğu satraplık yani eyalet yönetimini kuracaklar. Roma İmparatorluğu ise eyalet sistemini uygulayıp senato ile kralın yetkilerini sınırlandıracaklar. Evet, ilk çağ devletlerinde ekonomik, sosyal, askeri yaşam nasıldı bir de ona bakalım. İlk çağın Türk toplumlarında sınıflı bir yapı var. Sınıflı yapıda arkadaşlar soylu, soysuz, köle, efendi, din adamları, rahipler şeklinde bir ayrım varsa biz buna sınıflı yapı diyoruz. Temel zenginlik kaynağı tarım, ticaret, hayvancılık ve madencilik. Kara ve deniz kolonileri coğrafi şartlara göre kurulmuş. Ticaret havzası kral yoluyla Akdeniz'dir. En çok kara ticaretinde kral yolu, deniz ticaretinde de Akdeniz kullanılıyor. İlk çağ medeniyetleri güçlü ordular kurdular. En gelişmiş ordu lejyonerler dediğimiz arkadaşlar paralı askerler ve aynı zamanda Romalılarda gladyatör dediğimiz askerler vardı. Ordugahlar kuruldu. Donanmasıyla Roma İmparatorluğu örnek olacak. İlk çağdaki kanunlara bakacağız. Kanunlar hukuk, devlet ve toplum düzenine yön veren kurallar bütünü iken sözlü hukuk ise yazıya geçiren ilk kez Sümerler olmuştur. Yani yazıyı icat ettiler ve arkasında Kral Urukagina yasalarını yapacak. Sümerler, Hititler ve Türkler yasaları gereği insancıl olduğunu görüyoruz. Yani ağır cezalar vermeyip fidye usulüyle suça ceza verilmiştir. Ancak Babil yasaları ise sert kanunlar olup arkadaşlar kısas usulüyle kol kıranın kolu kırılır, göz çıkaranın gözü çıkarılır, çıkarılır, dişe diş şeklinde. Bir de ilahi kanunlar şeklinde kutsal kitap olan Tevrat'tan İbraniler on emirle kanun çıkaracaklar. Evet arkadaşlar, ikinci bir ünitemiz olan insanlığın ilk dönemleri böylece bitirmiş olduk. Ve bu konularla ilgili arkadaşlar hem T Y T hem A Y T çözümlerimizi de takip ederseniz pekiştirmiş olacaksınız. Hepinize başarılar diliyorum ve aynı zamanda Ders İzleyin kanalına abone olmanızı sizlerden rica ediyoruz.